Namazdan ve duadan sonra Sultan Fatih atına biner ve ordusuna seslenir.
Ey benim paşalarım, beylerim, mücahitlerim! Şimdi parlak bir cihad için yek diğerinizi teşcih ediniz. Zafer için üç şart vardır. Fena hareketlerden haya, emirlere itaat. Zillet geride, şehadet ileridedir. Bana gelince sizin başınızda savaşacağıma yemin ederim.
Sultan Mehmet ve ordusu Taşköprü urganları ve Tosya ormanlarından biçilip gönderilen kalaslar yağlanarak kadırgaları karadan yürütmüş, Küre'den gelen bakır madeniyle de Şahi toplarını döktürmüştü. Yıkılamaz denilen surların o muhteşem toplarla dövülme zamanıydı.
Topçular! Ya Rab, yetim hatırlar için, günahsız yavrular için, ölmeyen şühedan için, fukaran için, fukahan için, Ya Rab bizi bize düşürme. Ya Rab günahımızı kanımızla silme. Ya Rab bizi düşmana çiğnetme. Ya Rab imha etme. Islah eyle. Ateş! Ateş! Hücum! Allah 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 Allah. Bin yıllık bir imparatorluğun yıkılamaz surları. Buz bile buz oluverdi önüne geldiğinde. Osmanlı sancağı. Allahu Ekber dedi. Ulubatlı uçtu surun tepesine. Dikti şanlı sancağı. Binlerce oktan Ulubatlı'ya ne? O duşunu açmış, peygamberi gördü. Elbette canını verirdi. Binlerce kere, binlerce kere. Müjdeler olsun, fetih nasip oldu.
O ne büyük komutan, o ne güzel asker. Ey ahali, bak gör, eski gelen ceddin baban burada. Hepsi birbirinden kahraman, hepsi Allah yolunda. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan, koşmana baksın. Çatlarsan seni doğuran kısrak utansın. Eski çınar, şimdi Noel ağacı.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler dikilecek, dağlarda çekilecek, kamyonlar çekilecek, dağlarda çekilecek, kamyonlar çekilecek. Elde sensin,
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Delikanlı bir tanem, aldığım gün atandan, yürüyeceksin millet, yürüyecek arkandan, sana selam getirdim, Ulubatlı Hasan'dan. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin başkası. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın.
Evet. İşte Sultan Fatih, işte Ulubatlı, işte Akşemseddin.
Kürsü anahtarı mı alalım?
Evet, Sayın Belediye Başkanımız Tahsin Babaş'ı sahneye davet ediyoruz. Bu güzel organizasyona verdiği katkılardan, desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, İstanbul'un fethini temsilen Sultan Fatih, Sayın Belediye Başkanımız Tahsin Babaş'a şehrin anahtarını takdim ediyorlar. Anahtarı da görelim. Evet.